Değerli basın emekçileri, Anadolu ve Kürdistan halkları, sizi saygıyla selamlıyorum. Yeni bir basın açıklamasıyla sizinlerle, sizlerle buluşuyoruz. Öncelikle Sumud filosu, yani Gazze'ye acil yardımı götüren filo İsrail'in e, şey sahiline girdi. Ne derler? Deniz sahiline girdi. Güvenlik alanına girdi. İsrail'e çağrımız şudur bizim. Bu filonun bu acil gıdayı ağır koşullar altında olan <clears throat> Gazze halkına ulaştırmak isteyen filonun bir an evvel e, doğrudan doğruya Gazze halkına ilgili yardımın ulaşması için İsrail devletinin bunun yolunu açmasını diliyoruz ve bu bakımda çağrıda bulunuyoruz. Bu ki basın açıklamasında birkaç nokta üzerinde duracağım kısa kısa. Biri iklim krizi, diğeri bu yoksulluk ve mülkiyet hırsızlığının tetiklediği isyanlar peş peşe geldi. Üçüncüsü bu düzen düzensizlik içerisinde, arayış içerisinde olan e, küresel siyasal denklem üzerinde sizlerle görüşlerimizi kısaca paylaşacağız. Şimdi iklim krizi üzerine daha önce epeyce burada konuştuk. Konu buradan ayrıntılı olarak iklim krizi değil. Burada biz bir kez daha devlete, hükümete bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Şu anda yüz yüze olduğumuz ana tehlike ne? Ana tehlike herhangi bir devletten gelecek olan bir dış saldırı mıdır? Yani örneğin tarihsel boyunca hep Yunanistan'la şey yaşanır, <clears throat> iki yakada milliyetçi hareket, milliyetçilik hep ne derler, gerilim yaşar, bu mudur? Ya da içten gelebilecek olan muhtemel bir isyan mıdır? Ya da başka bir gerilim midir? Değil. Asıl tehlike seksen altı milyonun yüzleştiği iklim krizinin sonuçlarıdır. Bu sonuçların bir kısmını geçmişte sizinle paylaştık biz. Neydi bunlar? Örneğin bu zirai don krizinin yol açtığı sonuçları neler olduğunu siz biliyorsunuz. Bunları yaşadık. Halen onların izleri ortadan kalkmış değil. Ben bölgeden yeni geliyorum. İki, bakın çok net olarak söylüyorum. Konya Ovası ve G A P, biri kırk bin kilometre kare, Diğeri ise yetmiş beş bin kilometre kare. Her ikisi de önümüzdeki otuz kırk yılda tarım dışı kalma riskiyle yüz yüze. Bu bir iddia da değil ha. Somut veriler var elimizde. Zaman olsaydı bunları daha ayrıntılı size açardım. Konya Ovası tarım dışı, tarım dışında kalma riskiyle yüz yüze. Onu bir adım geride G A P takip ediyor. Peki Ege? Zirai don nedeniyle biz Ege'yi gezdik. Yani Burdur, Manisa, Denizli havzasını gezdik. E, her yerde ilgili kurumlar diyorlar ki biz çok ciddi bir su yetersizliğiyle yüz yüzeyiz. Hakeza son günlerde, daha doğrusu bu yıl netçe görüldü, yazın daha net görüldü. Ne, neyi yaşadık biz? İzmir'de defalarca su kesildi. Turizmin merkezi olan ilçelerde haftalarca, günlerce su kesildi değil mi? Bu basında ciddi ciddi tartışma konusu oldu. E, halen dün Bursa Belediye Başkanı bir açıklama yaptı. Dedi ki ben suyu şimdi kesmezsem biz dedi, kesmezsem beş gün yetecek suyumuz var. Bursa, Uludağ'ın dibinde değil mi? Beş gün yetecek suyumuz var dedi. Bundan daha büyük bir risk olur mu? Daha büyük bir e, tehdit algısı olur mu? E hakeza Uşak biliyorsunuz günlerce, haftalarca su kesildi. Sadece bir maden ocağının, Kanada kaynaklı bir maden ocağının şeyinden dolayı değil, ne derler, kullandık sudan değil. Zaten su, tatlı su kaynakları hızla daralıyor. E Ankara'da su kesintisi var. Bütün bunlar neyin işareti? Hakeza Antalya, Mersin, Çukurova, Urfa, Mardin hattı ciddi bir çölleşme riskiyle yüz yüze önümüzdeki kırk yılda, elli yılda. Bütün bunlar şunu dememiz lazım. Bir iklim krizi var. Bu iklim krizini esas alan çözüm araçlarına girmek lazım. Yani güvenlik. Amerikan kapılarında yalvar yakar F beş, F otuz beş almakla. Vallahi ne yapalım yani işte motorumuz yok olsaydı Kaan uçağı yapacağız. Olsa bile Kaan uçağını yapsa bile onunla giderilebilecek bir durum değil yaş, yüzleşilen bu kriz. Dahası bir kez daha burada belirteyim, uyarayım. Ege'nin, Marmara'nın, İç Anadolu'nun yüzleştiği büyük iklim krizi, tatlı su yetersizliği nedeniyle Dicle Fırat Nehri'nin buralara taşınması da çözüm değil. İki nedenle çözüm değil. Birincisi hangi, nereye yetecek, nereye götüreceksiniz? Ege'ye mi? Marmara'ya mı? İç Anadolu'ya mı? İkincisi hem hangi hakla götürüyorsunuz? Çünkü Dicle Fırat'ın beslediği bir havza var. Orada Kürdistan, Irak, Suriye bölgesi bir dizi halk Dicle ve Fırat suyu, suyu onlar için yaşam kaynağıdır. O nedenle doğru da değildir. Gücün var götürsen bile ayrıca sorunu çözmüyor. Dediğim gibi yani İç Anadolu mu, Ege mi, Marmara mı nereye götüreceksiniz? Bir tek Karadeniz ayakta durabiliyor. Dolayısıyla burada şunu şöyle söyleyeyim ben. Cumhur İttifakı'nın aslında devletin bu meseleyi en önemli stratejik tehlike olarak görüp buna ilişkin tedbire yönelmesi lazım. Su, tatlı su kaynaklarına ilişkin geriye dönüş mümkün mü değil mi? Ben mühendis değilim, o alanın uzmanı değilim. Bunun üzerinde çalışılması lazım diye hükümete çağrıda bulunuyoruz. Birinci tehlike budur, tehdit budur. Bunun üzerine tehdit algılanmalı ve çözüm üretilmeli. İkinci değinmek istediğim şey şudur. Değerli basın emekçileri, bizi dinleyen, izleyecek olan halkımız, dünyada Z kuşağı mülkiyet hırsızlığına, rüşvete, yolsuzluğa isyan ediyor. Taşıyamıyor artık. Nerede bu isyan başladı? Bu isyan iki bin yirmi ikinin sonunda önce Bangladeş, sonra Sri Lanka, sonra e, Endonezya, en son Nepal. Dün değil evvelsi gün de Fas halkı yine Z kuşağı gençlerin öncülüğünde Fas halkı ayaktaydı. Ne diyor Fas halkı? Daha doğrusu bu sözünü ettiğim alanlardaki gençler, gençlerin önceliğindeki halk hareketi diyorlar ki itirazları sınıflar arası gelir dağılımında inanılmaz bir uçurum var. Ya öyle zenginler var ki dünyadaki birkaç ülkenin toplam milli gelirinden daha fazla mal varlığına sahiptirler. Buna itiraz ediyorlar. İkincisi, şimdi her şey vitrine, vitrine süren, gören, vitrinde gören ama alamayan bir çelişki yaşıyor genç kuşak. Başta. Halk da yaşıyor da bunu, gidiyor vitrinde her şeyi görüyor, her şey pazarlanmış ama hiçbir şey alamıyor. Bunun ikilemini yaşıyor. Bunun krizini ve öfkesini yaşıyor. Kendisi üretiyor üstelik. Kendisi fabrikada, atölyelerde, iş yerlerinde üretiyor ama vitrinde alamıyor. Üçüncüsü ucuz emek gücü. Bu sanayi taşıma hareketi. Biliyorsunuz Japonya, Avrupa Birliği, Amerika kendi içinde katma değeri düşük olan sektörleri ve çevreyi kirleten imalat sanayi başta olmak üzere çevre ülkelere gönderdi. Buna sanayi taşıma hareketi dedi. Bunun yol açtığı ucuz emek gücü başta olmak üzere işçilerde, emekçilerde yüzleştiği sorunlar nedeniyle büyük bir tepki oluştu. Nedir bu tepki?
Batı'da diyelim ki sekiz saat ve sosyal haklarla yüklü çalışan bir işçi, ortalama diyelim ki iki üç bin dolar maaş alan bir işçi, Endonezya, Bangladeş, Fas, Tunus ya da diyelim sözünü ettim Sri Lanka ve en son biliyorsunuz bakanların e, e, en son isyanın olduğu Nepal. Nepal'de e, halkların, gençlerin isyanı hükümet binalarını ateşe vermeye, Tarım Bakanı, şey ilgili bakanı, Maliye Bakanı dereye atarak atarak tepkisini sahneye koydular. İtirazları şudur: hiçbir sosyal hak yok. Çalışın diyorlar, iş yok. Alım gücü yok, ayakta duramıyorlar. Bu mülkiyet hırsızlığına, rüşvete, hırsızlığa, yakınını kayırmaya ilişkin gençler başta olmak üzere halkta yükselen öfke haklıdır. Bu haklı öfke büyüyecektir. Bakın gençler ve halk kime saldırıyorlar? Küçük hırsızlık yapan, polisin yakaladığı küçük hırsızlık yapanlara değil, ekmek çalan, ne bileyim küçük bir hırsızlık yapanlara değil, büyük hırsızlık yapan ama polisin koruduğu büyük hırsızlara saldırıyorlar. Mülkiyet egemenlere saldırıyorlar. Onlar trilyon dolarlar çünkü hırsızlıyorlar. Gidip bir ekmek ya da zorunlu bir ihtiyacı çalmıyorlar. Buna karşı isyan var. Bu isyan büyüyecek. Büyümesi gerektiğine de inanıyoruz biz. Komünistler olarak onu destekliyoruz da. Şimdi üzerinde durmak istediğim üçüncü etken, üçüncü konu, önemli mesele. Aslında küresel planda bin dokuz yüz kırk beşte kurulan düzen, tabir uygunsa düzen içinde düzensizlik var. Yürümüyor bu düzen yani. bin dokuz yüz kırk beşte kurulan, adı Birleşmiş Milletler denilen, bunun altında da farklı hegemonik güçler olan, emperyal güçler olan, odaklar olan, bölgesel ve e, küresel olarak bu sistem yürümüyor. Yürümüyor çünkü Birleşmiş Milletler zaten bir şey, ne derler? Ee, adı olan, icra gücü olmayan, iktidarsız, yetkisiz bir güce dönüştü. Karar alıyor ama bu kararı icra edecek olan hiçbir sahası, bir alanı yok. İkincisi, şimdi küresel bakımda etkin olan, imparatorluk teziyle hareket eden Amerika Birleşik Devletleri İddia ettiği imparatorluk tezi çöktü. Zaten imparatorluk tezi doğarken çökmüştü, daha doğrusu ölü doğmuştu. Bunu ısrar etti, hala ısrar ediyor. Asya üzerinde, Asya egemenlik stratejisi üzerinde ısrar ediyor ama bu çöktü bu iddia. Üçüncüsü, Avrupa Birliği artı İngiltere, Amerika ile Amerika'dan özerkleşme mi, değil mi? Açmazı içerisinde nefes alamıyor. Özerkleşmek istiyor, bağımsızlaşmak istiyor. Bağımsız, bağımsızlaşamıyor. Birlikte yürümek istiyor, yürüyemiyor. Üçüncüsü, e, Rusya'nın durumu belli. Rusya özellikle hem Amerikan stratejisinin Asya üzerinde kendisini kuşatması, daha önce Gürcistan, Afganistan, sonra şu anda Ukrayna üzerinde süren bir savaş var. Derken Suriye'de aldığı ağır darbe, yani Doğu Akdeniz'de ki Kuzey Afrika'yı da etkileyen Doğu Akdeniz'de güç kaybı nedeniyle Rusya daha çok bir savunma pozisyonda kaybettiği konumlarını, başta Doğu Akdeniz, Kafkasya ve aynı zamanda Ukrayna'da konumunu pekiştirmek istiyor. Pekiştirebilir mi? Asya üzerinde süren egemenlik savaşında konumunu koruyabilir mi? Bu politikayla koruyamaz. Korumaya, korumaması gerektiğine de inanıyoruz. Dileriz koruyamaz da. Çin daha farklı bir politika izliyor. Diyor ki ne iyi Ukrayna ile şey Ukrayna üzerinde dün başka bölgesel merkezler üzerinde, önce örneğin Afganistan üzerinde, şimdi Ukrayna, daha önce diyelim ki Gürcistan üzerinde Rusya ile Amerika doğrudan olmazsa da bir savaş içindeydiler. Şimdi Ukrayna üzerinde bir savaş içerisinde. Bu Ukrayna üzerinde süren savaş sadece Rusya ve Amerika değil, aynı zamanda Avrupa Birliği de çok ciddi bir güç kaybına uğruyor. Bu bana küresel egemenlikte alan açıyor. Rus, Çin Amerika'dan ya da Rusya'dan farklı olarak küresel egemenlik stratejisinde silahtan çok silaha başvurmuyor, ekonomik gücüyle hakim olmak istiyor. Olabilir mi? Olabilir. Ama hepsinin ortaklaştığı bir alan var. Çin'in de, Rusya'nın da, Avrupa Birliği'nin de ortaklaştığı alan nedir? Dün Avrupa'nın sömürgeleştirdiği, bütün yeraltı ve yeraltı zengin kaynaklarını başkente taşıdıkları, kendi başkentlerine, Afrika'ya hepsi çökmüş durumda. Kimi hem askeri hem ekonomik olarak, kimi de Çin gibi sadece ekonomik gücüyle Afrika çökmüş durumdadırlar. Afrika'nın var olan kaynaklarını da sömürmekle yüz yüzedirler.
Dolayısıyla bu düzen içinde düzensizlik yürümüyor. Yürümediğini biz alınan kararlar üzerinde görüyoruz. Birleşmiş Milletler'de diyelim ki yüz elliye, yüz altmışa, yirmi ile karar alınıyor ama o kararın hiçbir karşılığı sahada olmuyor. Bu bir. İkincisi, adı Birleşmiş Milletler ama milletler temsil edilmiyor. Devletler temsil ediliyor. Bu da bir başka haksızlığa yol açıyor. elli milyon Kürt orada temsil edilmiyor. Kürtler bir millettir ama orada temsil edilmiyorlar. Üçüncüsü, neoliberal kapitalizm. Alman bakanının tabiriyle, bakın yirmi beş yıl, otuz yıl boyunca neoliberal politikalar izlediler son yıllarda. Korona sürecinde çıkmaz derinleşince Alman bakan dedi ki, kendilerinin uyguladığı yirmi beş otuz yıl boyunca politikayı, valla dediler bunun sorumlusu neoliberalizm dediler. Sanki başka bir gezegende, başka bir kıtada uyguluyorlar. Sorumluluğunu üstlenmediler. Çünkü neoliberal kapitalist politikalar dünyanın yükünü taşıyamıyor. Çünkü kullan at politikası tüket de nasıl tüketirsen tüket. Yani bir an evvel şu ceketi erken tüket ki ben yenisini sana satayım. Kapitalist tüketim politikasını dünya kaynakları taşıyamıyor. Bu nedenle bu düzenin değişmesi lazım. Bu küresel kapitalist sistemin aşılması lazım. As, Güney Asya'da başlayan, Kuzey Afrika'da yoğunlaşan bu tepkilerinin büyümesi gerektiğine, küresel çapında kapitalizme karşı mücadelenin büyümesi gerektiğine inanıyoruz. Ve Avrupa dün Afrika'nın kaynaklarını Roma, Berlin, Londra, Paris'e taşıyan yeraltı, yeraltı ve yerüstü kaynaklarını, şimdi ben yakın sürede Avrupa'dan geliyorum. Üç ülkeyi de gezdim. Avrupa'da inanılmaz bir göçmen karşıtı, yabancı karşıtı, ırkçı milliyetçi damar yükseliyor. Ne diyorlar? Ya çalışmalarına bile izin vermiyorlar. Dün yeraltı kaynaklarını tükettikleri Afrikalı halkların orada kendilerine işçi olarak çalışmasını, hizmet etmesini bile kabullenmiyorlar, dışarı diyorlar. Avrupa'da yükselen bu ırkçı, milliyetçi damar çok tehlikelidir. Hele bu iklim krizi nedeniyle önümüzdeki otuz yılda diyorlar bilim insanları, Afrika'da yüzleşilen çölleşme nedeniyle, yani su ve gıda kıtlığı nedeniyle muhtemel iki yüz milyon civarında bir insanın kuzeye doğru, Avrupa'ya doğru, yani güneş bölgelere doğru göçmesi, göç etmesi gibi bir sorunla da yüzleştiği zaman Avrupa'nın durumu dehşet verici bir duruma gelir. O nedenle Avrupa'ya çağrımız da şudur.
Diyoruz ki Afrika'nın bu hale gelmesinin sorumlusu sizsiniz. Afrika halklarının kaynaklarını siz kuruttunuz. O zaman yerinde çözüm arayın. Bir, kaynakları bakımında yerinde çözüm arayın. İkincisi, aynı zamanda iklim krizi bakımında siz kendi coğrafyanızda yüz milyonlarla göçmence yüzleşmek istemiyorsanız buna çözüm bulun diyoruz. Değerli dostlar, şimdi Orta Doğu'yla ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Uzatmayayım. Uzadı da zaten yeterince. Aslında Orta Doğu'da Sykes, Sykes-Picot planının çökmesiyle birlikte aynı planın sahipleri olan Avrupa ve onların şimdi müttefiki olan Amerika yeni bir düzen arayışındalar. Esasında, esasında yeni bir düzensizlik arayışındalar. Çünkü dün bir düzen getirmediler Sykes-Picot ile. Cetvelle ellerine aldılar bölgenin coğrafyasını ki ne yaptılar? Halkların inançlarının iradesine rağmen sınır çizdiler. E o sınırlar halkların iradesine sığmadı. Halklar o sınırlarını sığmadılar, kabul etmediler, etmeyecekler de. Bu nedenle dün kendi eserleri olan Sykes-Picot'un yürümediğini gören Avrupa, tabii ki Amerika, başka faktörlerle birlikte bunu ben sizinle paylaşmıştım. Bu yedi Ekim iki bin yirmi üç sonrası yaşanan e, süreçle ilgili. Şimdi yeni bir düzene yöneliyorlar. Yine onların başını çektiği hiçbir düzen, getireceği hiçbir düzen halklar lehine olmayacaktır. Kalıcı bir düzen olmayacaktır. Asla ve asla. Onlar her zaman yönetecekleri bir istikrarsızlığı esas alırlar. Dün de yönettikleri bir istikrarsızlığı esas aldılar. Bugün de Orta Doğu'da yine istikrarsızlığı yönetmek istiyorlar. Tabiri caizse krizi yönetmek istiyorlar. Bu nedenle Orta Doğu'da iki temel iki sorun var. İki mesele var. İki yaşayan kanayan yara var. Biri Filistin meselesi, son yetmiş seksen yılın meselesidir. Biri Kürdistan meselesi, son yüz yetmiş beş yüz yetmiş yılın meselesidir. Bu iki mesele kalıcı çözümlenmeden Orta Doğu'ya barış gelmez. Çağrımız şudur bizim. Hem bu küresel emperyal güçlere, hem bölge güçlere, hem Türkiye'ye bizim çağrımız şudur. Türkiye ve İran'a çağrımız şudur. Filistin meselesinin çözümünde olduğu gibi Kürt meselesinin çözümünde de halkın iradesini esas alması lazım. Evet, Filistin'in önüne sandık olmalıdırlar. Bağımsızlık mı istiyorlar yoksa diyelim ki federal bir sistem istiyorlar. Kürt halkının iradesini esas almalıdırlar Suriye'de, Rojava'da. Kürt halkı ne istiyor? Suriye'yle birlikte mi kalmak istiyor? Özgür bir referanduma başvursunlar. Yoksa diyelim ki bir Federal sistem olarak mı kalmak istiyorlar yoksa üniter sisteme dahil mi olmak istiyorlar? Sorsunlar Kürt halkına. Onca bedel ödeyen bir halkın iradesini yok saymasınlar. Yok sayarlarsa dün olduğu gibi yüz yıl önce yok saydılar, hiçbir şey çözmediler. Şimdi yok saysalar yine hiçbir şey çözmeyecekler diyeyim ben. Son olarak şunu belirteyim. Eğer küresel planda kalıcı barış istiyorsak biz, kalıcı demokrasi istiyorsak biz, kapitalist sistemin aşılması lazım. Ben sizinle Japon Başbakanı'nın bin dokuz yüz doksan dokuzda söylediği bir sözü paylaşarak anlatayım derdimi. Diyor ki, bizim meclisimiz diyor, Japonya meclisi tıpkı İngiltere meclisi gibi koca bir müzeye dönüştü diyor. Hiçbir iktidar gücü yok diyor, hiçbir yetki gücü yok diyor. Sadece ve sadece büyük şirketlerin, uluslararası şirketlerin aldığı kararları aklama merci-, mercine dönüştü bizim meclisimiz, tıpkı İngiltere meclisi gibi. Bu aşılmadığı müddetçe halkların, emekçilerin, dünyayı, hayatı, yaşamı var eden halkların, işçilerin, emekçilerin, çalışanların, öğrencilerin geleceği olmaz. Barış da olmaz. Çünkü bu sistem sürekli silah üretiyor. Kapitalizm var olduğu müddetçe sürekli silah üretiyor. Ne için üretiyor silahı? Silahı niçin alıyorlar? Trilyon dolar silah aldılar Ortadoğu. Ne yapacaklar? Savaşmak için aldılar. Hem silahlanacaksın, dünyanın parasını en büyük gayri safi milli hasılayı ona ayıracaksın. Hem de aynı zamanda diyeceksin barış. Bu olmaz. Bu nedenle olmaz. İkincisi demin dediğim gibi zenginlik içinde yoksulluk üretiyor kapitalizm. Teknoloji insanlığa hizmet etmiyor. Bir avuç egemen kesime hizmet ediyor. Bu nedenle de bu sistemin aşılması lazım. Küresel barışın kalıcı gelebilmesi için diyeyim. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.